Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin Fatihi lima uliqa vel hatimi lima sebekka nasırul hakkı bil hakkı vel hadi ila sıratıkel müstakim ve ala alihi ve sahbihi var. Hakka kadrihi ve miqdarihil azim. Bu Abdülkadir Geylani'nin bunu rivayet ettiğini hiçbir kitapta yok. Bir tek Yusuf-u Nebhani büyük veli o alıyor Eftalü Salavat'ta. O nereden duymuş? O da rüyada duydum diyemez herhalde. Ahmet, Seyyid Ahmet bin Zeyni Dahlan, Vehhabilerin en büyük reddiyecisi, Mekke'de Şafilerin müftüsü Kaddesallahu aleyhi Hazretleri. O eski yani bayağı yüz elli iki sene. Onun kitabında, o kitabı da bulduk elhamdülillah, kısa bir risale ama bunu orada bulabildik yani. Böyle bir şey. Bu işler kolay değil. Ondan sonra Abdülkadir Geylani'nin salavatla ilgili gelen tarikten Seyyid İbrahim Ahsan İcazeti'nin resmini bastık. İkinci sıygada barik de var. Sahabe aynıdır. O da ve ashabi var. Bir de Nasır eliflamlı ve Nasır. Onu da okuyalım. Bu gece hepsinin bereketleri üzerimize gelsin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin el Fatihi lima uhlika vel hatimi lima sebeka ve nasıril hakka bil hakkı vel hadi ila sıratıkel müstakim. Sallallahu aleyhi ve ala alihi ve ashabihi hakka kadrihi ve mikdarihil azim. Amin. Bu Ahmed Edderdir el-Halveti Hazretleri, Ahmet Savi'nin şeyhi. Ee, bunlar, bu Ahmet Derdirler, Halvetiler, o kadar büyük meşayihler, işte Karabaş Veliler, Şaban Veliler, hep o silsile oradan geliyor. Şimdi bunlar Mısır'da mesela. Ama hep silsile nereden gitmiş? Buradan. Burada da en üst nereye de gel dayanıyor? Bolu'daki Hayruddin'i Tokadi Kuddise Hazretlerine geliyor.